Gel gel gel. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk cüce cochin kümes ziyaretine gelmiş bulunmaktayız. İlk kümes ziyaretimiz olacak inşallah. Bu da bizim Recep abinin çocuklarından bir tanesi. <laughs> Evet, Recep abi. Recep abiyi de çekelim. Recep abi ne haber?
Beni çekme, beni çekme.
Aa, adamı çek, adamı çek. Utanıyor biraz, alıyorsun o.
Beni çekme oğlum.
<laughs> Bu da Recep abinin yavrularından bir tanesi. Recep abi diğer kediler nerede? Gel. Ha buna bak ya, bu ne kadar büyüdü böyle ya. Gel.
Hastaydı, şimdi geldi.
Yeni mi verdin yemeklerini?
Ha?
Yeni mi verdin yemeklerini?
Yok.
Vermemiş mi sen daha da? Ha o yeni mi geldi? O yeni geldi galiba.
Hasta ya.
Biraz rahatsız herhalde ya.
Hasta ya. Ha bunu hasta
Ben bunu yeni görüyorum abi.
Onu herhalde yeni bıraktılar buraya.
ya.
Ha geliyorlar hepsi. Kaç tane?
Yaşında o.
Ev kedisi. Gel. Gel. Ne zaman vereceksin yemlerini? He Recep abi.
Ha?
Ne zaman vereceksin yemlerini? Bak ha bu yeni gelmiş. Bunu kesin yeni bıraktılar.
Yeni gelmiş ama hasta ya.
Arkadaşlar alıyorlar. Recep abinin buraya getirip bırakıyorlar. Yani bu adam da bir yere kadar bakabilir. Bayağı bir zorlanıyor gerçekten.
Yem desteği istiyor.
Yem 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 yem. Çoğul çoğul yemler gidiyor. Ne kadar biz yardımcı da olsak. Yine geldi. Ver bakalım.
Yem desteği.
Gel.
Ha geldi analar.
Anaları nerede? Aha anaları bağdalan orada. Gel. Gel. Ha oradaki yavrusu değil mi? Ha bu beyaz. Arkadaki.
Ha.
Ne kadar büyüdü onlar.
En son yavrusu.
Gel. Kaç tane oldu? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Diğerleri de geziyordur herhalde. Gel. Ha bu ne kadar güzel olmuş ya. Arkadaşlar bu arada kedi sahiplenmek isteyen hakkında kısmından Instagram'dan bana mesaj atabilirler. Beğendiği varsa. Gel. Gel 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 gel.
Bu nasıl geldi ya?
Ha bunun kiloya bak ya.
Al gidelim.
Alayım da gideyim bunu. Kuşlarım olmasa kapmasa neyse de. Kuşlara kapıyorlar sonra. Gel. Evet. Yemleme işi bitti. Şimdi şöyle cüce koşunlara doğru geçelim Recep abi. Sen giy lastiklerini.
Gidelim, gidelim, gidelim.
Gel Emirhan.
Şuna bir bakar mısınız ya? Şöyle kapak fotoğrafı da alırız belki şöyle. Gözüküyor mu tam Emirhan? Şunun güzelliğine bir bakar mısınız ya? Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Recep abi haydi. Pek ele almadığı için bunlar ele alışık değil. Bakayım. Bunda da hırıltı başlamış soğukta. Haydi. Baksana şunlar ne kadar güzeller. Arkadaşlar ben de yumurta tavuğu olduğundan dolayı ben bunlardan bakamıyorum. Bana veriyor ama ben bakamıyorum bunlara. Çünkü bizim orada hep bunlar çamur olur. Bunlar hep şimdi aynı cins olduğundan dolayı problem olmuyor. Recep abi.
He.
Şimdi tavukları sen bir tanıt bakalım. İzleyenler bilmeyebilir. Şimdi bunlar cüce cochin. Genel manada cüce cochin bunlar. Ha bunun ismi ne?
Gold.
Bu gold. Bak bunun cinsi cüce cochin ekstra gold mu oluyor?
Evet.
Tamam. Bu gold.
Bak lan. Öbürleri bilmem sorma bana.
Ha bu çilli.
Jojo.
Bak çillinin bu şimdi ırkı mı oluyor? Yok.
O cüce cochin, o da Jojo.
Bu da cüce cochin. Hepsi cüce cochin. Bu da Jojo.
Öbürleri sorma bana bilmem.
Jojo. Porselen falan.
Porselenim yok.
Hani yumurtadayken diyordun ya bana bu şudur şu budur.
Porselen yok. Bileğim bir şey.
Plymouth değil mi? Plymouth hangiler? Plymouth bunlar değil mi?
Öbürler.
Ha onlar mı? Karalar.
Yok, ben bileğim değil ya.
Ya? Ha o Sussex cüce cochin mi? Ha o beyaz olan. Gel Emirhan'a böyle. Bunları doyurmuşsun, bunlar şimdi daha gelmez ki bu tarafa.
Bir şey sormasın bana.
Ha buraya bir tane küllü var. Ama tavukların hakikaten çok güzel. Bir de bu arada bunlar da biraz ceyran yemiş herhalde. Hırıltı başlamış.
Okurlar. Bir tanesi.
Bak benim horozum 2 ay hırladı. Recep abi. 2 ay hırladı. Ne ilaç uyguladıysam olmadı. Ha bizim Barış var ya. Barış gitmiş eczaneden bir şey almış, ilaç almış. Onu verdim, 2 günde atlattı hırıltıyı. O ilacın adını gider öğreniriz ondan. Baksana maşallah barekallah, buna bak ne kadar güzel ya.
Baksana. Yürü, hadi gel.
Haydi bakayım.
Yeni gel.
Bak ha bunun güzelliğine bir bak. Yakından bir çeksene anı. Maşallah maşallah. Ön taraftan da çek. Ha böyle gelseler bir gelmiyorlar ki. Gel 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 gel. Kaç tane var şimdi?
21.
21. Bende daha o kadar var. Yumurta tavuğu olarak. Gel. Bir bak. Dün bizim oradan uşaklar şey kaçırmış. Muhabbet kuşu. Altı mavi üstü beyaz. Gördün mü?
Yok.
Ha tarafları da çekemen. Hani fotoğraflara gittiler.
Evet, ilk kümes ziyaretimizi seninle yaptık Recep abi. Çek, ağayı da çek Emirhan. Ağayı da çek, ağa oturmuş oraya. Ağayı da çek. Evet Emirhan.
Acil satış için müşteri bekliyoruz.
Bunlar gelmiyor. Bu arada bunlarla ilgilenmek isteyen varsa, bilgi almak isteyen varsa hakkında kısmından bana ulaşabilirler. Instagram'dan mesaj atsınlar. Ben onlara dönüş yapacağım. Bak hayvanları şöyle çek tekrar. Burada beyaz benekliler var. 3 kardeş. Daha sonrasında burada ne bileyim değişik bir renk var. Gel Emirhan böyle. Hepsini şöyle çekelim görsünler. Recep abi bu iki beyaz benekli tavuk mu?
Tamam.
Bunlar tavuk. Gel Emirhan böyle. Horoz kaç tane? 3 tane mi? 4 tane mi? Şu tarafı çek şöyle. Onları da görsünler. Şu tarafı da çek. Hı. Alalım bakalım şöyle birkaç tane tutalım. Hoppa! Sen ha bunu bir tut böyle.
Tabanca.
Tut ha böyle.
Güzel mi?
Ha bunu da tut.
Ama hepsini yerden tuttum.
Getireceğim dur. Ha bu kaçmayı zaten. Bunu da tut. Ha böyle tavukların babası. Heh. Sen Recep abi çek Emirhan. Ben ha böyle yakalayacağım bunları şimdi. Ha buradan da tutayım bir tane. Gel Emirhan. Ha horoz da tutayım. Bu horoz çok güzel. Aa kaçırdın hepsini ya.
Gel.
Hepsini kaçırdın ya.
Gelmiş gelmiş.
Evet. Arkadaşlar. Dediğim gibi bunlarla ilgilenmek isteyenler varsa bana hakkında kısmından Instagram'dan ulaşabilirler. İlk kümes ziyaretimizdi bu. Siz de kümeslerinizin ziyaret edilmesini istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz hakkında kısmından Instagram'dan. Şimdilik şimdi sonraya doğru numaramı vereceğim. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler, görüşürüz. Teşekkürler.